Merhaba arkadaşlar. Bugün 27 Şubat 2021 Cumartesi saat 19.15. Gerçekçi ve Samimi Borsa Kanalı. Ben Mesut Bal. Burada anlattıklarım kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Al sat tut tavsiyesi vermiyoruz. Hisse analizi yapıyoruz. Temel analiz konularında bilgilendirme yapıyoruz. Sizleri bilgilendirmeye çalışıyoruz. Yoksa hiçbir hisse hakkında al sat tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım tavsiyesi vermek yatırım kuruluşlarının görevidir. Bizim öyle bir yetkimiz yok. Arkadaşlar, kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı, attığınız yorumlardan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Hepiniz benim kardeşlerimsiniz, arkadaşlarımsınız, dostlarımsınız. Yazdığınız yorumlar çok hoşuma gidiyor. Çok güzel yorumlarınız var. Hepiniz için her şeyin en iyisini istiyorum. İnşallah bol bol paralar kazanırsınız. Her şey gönlünüzce olsun. Arkadaşlar, bu videomuzda VIX endeksini anlatacağım arkadaşlar. VIX endeksi arkadaşlar oynaklık endeksi veya korku endeksi olarak da biliniyor arkadaşlar. Türkçe karşılığı olarak korku. Oynaklık, korkunun derecesini ölçen endeks olarak geçmiştir arkadaşlar.
Arkadaşlar bu önümüzdeki bir ay için hisse değerleri hakkında bize ipuçları verdiği için önemlidir VIX endeksi. Şimdi S&P 500 hisse opsiyon fiyatları için kullanılıyor arkadaşlar. Opsiyon ayıttırma demek, yani belli bir fiyattan belli bir malı veya alacağınız bir şeyi 3 gün opsiyon, 5 gün opsiyon bir sabit fiyatla size ayırması demek gibi bir şey. Daha doğrusu demek. Bu da o şekilde arkadaşlar. Amerika başta olmak üzere dünyanın önemli göstergelerinden biri olduğu şüphesiz arkadaşlar. Bu için bir endeks var. Google'dan VIX endeksi yazdığınız zaman endeksi bulursunuz. O tarihte, bulunduğunuz tarihte endeksin kaç olduğunu da bulursunuz. Ona göre bu endekse bakmanıza yarar olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Önümüzdeki 30 gün için beklentiyi ölçmek için kullanılıyor arkadaşlar. Hisselerin artacak mı, düşecek mi, ne durumda olduğunu takip edebilmek için 30 gün içindeki beklentiyi ölçmek için kullanılan bir endeks arkadaşlar. VIX endeksi nasıl yorumlanıyor? Arkadaşlar VIX endeksi 15'in altını gösteriyorsa coşkunun tavan yaptığı anlamını taşır. Hisse piyasalarının iyi olduğunu, insanların alım yönünde olduğunu ve piyasaların, hisse senedi piyasaların yükseldiği anlamını taşır arkadaşlar. 15 ile 20 arasında risk alma iştahının olduğunu gösterir arkadaşlar. Yani hala yatırımcı da hisse piyasasına yatırım yapmakta iştah vardır. Alımkar yöndedirler. Bunu gösteriyor arkadaşlar. 20 ile 25 arasında finansal piyasalar şöyle böyle, yani ne iyi ne kötü. Orta dereceli gibi düşünün arkadaşlar. Öyle olduğu düşünülüyor. 25 ile 30 arasında arkadaşlar finansal piyasalarda bozulma vardır. Yani bozulma olduğu düşünülüyor. Yani satış yönünü ağırlıklı olmaya başladığını, alıcıların azaldığını, satıcıların daha fazla olduğunu gösteriyor arkadaşlar. 30 üzeri ise bize kriz zamanlarında gözüküyor arkadaşlar. 30'un üzeri olduğu zaman türbülans kaygısının veya kriz kaygısının olduğunu gösteriyor. Burada 30'un üstüne attığı zaman dikkatli olmak gerektiğini bize şey yapıyor. Yani finansal piyasalarda bir tedirginlik var, kriz çıkabilir. İşler iyiye gitmiyor demektir arkadaşlar. 30'un üzerinde olduğu zaman VIX endeksi dikkatli olmanızı tavsiye ederim. Yatırım tavsiyesi değildir. VIX endeksi S&P ile ters korelasyon içindedir arkadaşlar. Yani VIX arttığı zaman S&P düşüyor. VIX düştüğü zaman S&P yükseliyor. Ters arkadaşlar. 1993 yılında Chicago Board of Trade tarafından oluşturulmuş arkadaşlar bu endeks. Bu endeksi de takip etmenizde yarar vardır arkadaşlar. Takip etmeyecek olsanız bile en azından önünüze çıkarsa VIX endeksi nedir veya VIX endeksi falan diye en azından bu neymiş ya yeni duydum falan diye düşünmeyin. Bilen arkadaşlarımız mutlaka aranızda vardır. Fakat bilmeyen arkadaşlarımıza da bilgi olsun diye anlatmak istedim. Bu önemli bir endeks arkadaşlar. Takip etmenizde yarar olduğunu düşünüyorum. En azından bilgili olursunuz bu konuda da. Videomuzu beğenen arkadaşlar like atsınlar arkadaşlar. Bol bol yorum yapsınlar. Çevresindeki arkadaşlara tavsiye etsinler. Abone sayımız 6000'e yaklaşıyor arkadaşlar. Çevrenizdekilere tavsiye ederseniz, kanalımızı şey yaparsanız, önerirseniz inşallah 6000'de geçeceğiz kısa bir zamanda. Hepinize kanalımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı arkadaşlar, yaptığınız yorumlardan dolayı, attığınız like'lardan dolayı çok çok teşekkür ederim. Abone olmadan seyreden arkadaşlarımızın da abone olmalarını rica ederim arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize dikkat edin. Sağlığınıza dikkat edin arkadaşlar. Hayırlı günler. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.